O zaman gelsin günün ikinci videosu. Notlarımızı aldık. Şimdi arkadaşlar, Beşiktaş yönetimi geldiğinden beri yaptığı konuşmaların çoğunda enkaz devraldık e, başlığı altında konuştu hep. Yüzde yüz haklılar. Yani gerçek anlamda ciddi bir mali kriz içerisinde geldi Beşiktaş. Ne, transfer limitlerinden belli. Eli kolu bağlandı. Transfer yapamıyorlar. Bağışlar yapıldı, onlar yapıldı, bunlar yapıldı. Bazı oyuncularla yollar ayrıldı, yer açıldı. Bazı oyuncular işte rakamlar düşürdü. Ee, En Sakala'yla anlaştığı rakam üzerinden yine düştü. Yani bu tür şeylerle öyle veya böyle bir takım kuruldu. Ve transfer dönemindeki tasarruflarla bir yol haritası çizildi. Çok ağır eleştiriler aldı. Efendim onlar nasıl yapıyor, efendim bunlar nasıl yapıyor, efendim şunlar nasıl yapıyor falan diye. Beşiktaş tamamen yasal kılıflar içerisinde, yasal sınırlar içerisinde Beşiktaş'ın Avrupa'daki macerasına ceza gelmeyecek şekilde hareket etti. Ee, şimdi Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor Beşiktaş. Şampiyonluk kovalıyor. Oldu diye bir Şampiyonlar Ligi'ne katıldı. Efendim sen limiti aştın, şundan bundan dolayı bu kriterlere uymadın. Seni e, Trabzonspor gibi cezalandırırız dese ne olacak arkadaşlar? Bunlara da dikkat etmek lazım. E, ve iyi ki de dikkat etmiş şimdi Beşiktaş. Efendim gelelim işin bankalar tarafına. Bir buçuk yılı herhalde bir geri ödemesiz bir anlaşma yapıldı. beş artı iki toplamda yedi yıl. Daha iyisi için uğraşıyorlardı ama buna da şükür deniliyor. Bir nefes almasını sağlıyor. Fakat bu şu demek değil. Efendim önümüzdeki bir buçuk sene geri ödeme yok. Efendim saldır babam saldır. İşte git onu al, git bunu al. Efendim Barcelona'dan sözleşmesi bitiyor otuz dört yaşında. Efendim Real Madrid'den sözleşmesi bitiyor otuz beş yaşında falan alalım falan diye. İşte yıllık dört milyon euro. Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey kimse beklemez. Kimse bakın. Efendim ben şampiyonluğa bakarım, kulübün borcu beni ilgilendirmez diye bir taraftarlık anlayışı olmaz. Taraftarlık anlayışı çok farklı arkadaşlar. Önce Beşiktaş'ın menfaatleri, önce Beşiktaş'ın kasası, kulüp ayakta kalacak. Böyle bir dünya yok. Bu anlaşma sana git istediğin kadar transfer yapabilirsin demek değildir.
Git böyle istediğin alışveriş yap. Böyle bir dünya yok. Ve söylüyorum şunu da, yine denetlenecek. Yine Bankalar Birliği senin transferlerine bakacak. Senin kasana girene bakacak. Kasandan çıkana bakacak. Sana diyecek ki bir dakika hop ne yapıyorsun sen ya? Bir dakika. Senin ödemelerin gelecek. Sen gidiyorsun. İki sene sonra bir buçuk sene ödemelerin var. Bir buçuk sene sonra yılda dört milyon euro ödeyeceğin adam oluyorsun sen. Bir dakika ne oluyoruz? Derler. Bu böyle bir denetleme var ve bundan da ben çok memnuniyet, e, memnunum. Yani çok böyle büyük keyif duyarım böyle bir denetlemede. Zaten Beşiktaş yönetimi de onu istiyor. Ama burada diğer kulüpler bu anlaşmaya çok direndi bazıları. Acaba neden? Yoksa onlar bu denetlemeyi istemiyor muydu? Mesela bu Bankalar Birliği anlaşması olsaydı, olduktan sonra İrfan Can alınabilir miydi? Acaba o yüzden mi erken aldılar? Bilmiyorum. Tam böyle şeyleri görmedim. Bilmiyorum. Ama sen bana bu banka, ben bankayım, sen bana bu kadar borçluyken madem ben denetleyiciyim, ben o transferlere izin vermem. İşte Beşiktaş bunu istiyor. Zaten Beşiktaş'ın böyle bir şeyi yok. Beşiktaş'ın transferleriyle alay ettiler. Şimdi o adamları, o alay ettikleri adamları Beşiktaş'tan nasıl koparız hesabını yapıyorlar. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Beşiktaş'ı nasıl zayıflatabiliriz planlarına şimdi başladılar. O da var. Bankalar Birliği anlaşması sadece bankalara olan borçları biraz daha yapılandırıyor, uzun vadeye yayıyor. Ve bu da şu demek arkadaşlar, T L üzerinden kur farkı, yani kur olayı da bitti. Ama diğer borçlar, işte şahıs borçları, futbolculara olan borçlar, kurumlara olan diğer borçlar, bunlar devam ediyor. Bunlar devam ediyor arkadaşlar. Vergiler ödenecek, faiz ödenecek. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bu sadece bir takvimi esnettiler. Bir yapılandırma, yeniden yapılandırma mevcut borçları. Yani böyle paralar falan da yağmıyor, öyle düşünün. Ama gelirlerini bir buçuk sene önce sen kullanacaksın. Kendi yağını kavurabilme. Burada en önemli nokta takımın maaşını ayın birinde ödeyebilmek. E şimdi Beşiktaş o seviyeye yaklaşıyor. Şu an benim bildiğim, biz hangi aydayız? Mart'ta. Ee, benim bildiğim Şubat falan ödendi. Herhalde Mart'ta ödeniyor galiba. E, Nisan, Mayıs kalacak gibi. Duyduğum. Belki Mart'ta ödenmemiş olabilir. Ama e, benim duyduğum sezon bitimine olan son iki ayda ödeme yapılmayabilir belki. Ama şu an kadar gelmiş, takım buraya kadar gelmiş, ödemeler yapılmış. Ve futbolcular hani birkaç ay daha idare edebilir. Bu, bu tür hiçbir sıkıntı yok bunlarda.
Bu çünkü yani o maaşla kira ödeyen falan şey değil. O para gelecek garanti altında zaten. Primleri zamanında ödeyecekler. Bunlara dikkat edeceklermiş. E, ve bu e, durum en önemli nokta takımın maaşının ödenebilmesi. Çünkü maaşları ödenebilen bir takımı e, hoca çok daha kolay yönetir. Öbür türlüsü zor. Hakikaten dört beş ay geriden geldiğimiz zor. Yani bir sene maaş almamış adama hoca ne diyebilir ki? Arkadaşlar. O nedenle bunlar da önemli tabii ki. Ve hedef bu. Hedef bu. Hedef aldığın adamın parasını ödeyebilmek. Bu, bunu yaptığı zaman içeride huzursuzluk çıkmıyor, kavga çıkmıyor, gürültü çıkmıyor. Personelin parasını ödeyebilmek. Yani orada işte bardak taşıyan, yemek getiren garsonun suratı gülecek arkadaşım. Yani olay bu. Orada gidip Rozier bu adama, bu adamın nesi var, niye suratı asık dememesi lazım. Hakikaten personelin durumu da e, takımları olumsuz etkiler. Ciddi söylüyorum bakın, bunlar yani o ilişkiler çok farklıdır. Sevilen insanlar, emekçi insanlardır yani. Dolayısıyla yönetimi takdir ediyoruz bu ödemeleri zamanında yapma hassasiyetine. Ee, bir de şu var. Bankalar Birliği Anlaşması. Çok güzel. Ee, işte devlete teşekkür edildi. Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür edildi. Cumhurbaşkanımız. Efendim Yıldırım Demirören'e teşekkür edildi. Hakikaten bir adım atıldı. Bir kolaylık sağlıyor devlet. Şimdi burada ben diyorum ki bu dört büyük kulüplerimizin başkanları bir araya gelecek. E, Nihat Özdemir Beyefendi de olacak. Bence olmalı. Diyecekler ki arkadaşlar kendi aranızda bir centilmenlik anlaşması yapın. Bakın bu menajerler sizleri kendi aranızdaki o rekabetten yararlanarak sizleri pahalı transferler yapmaya itekliyor. Taraftar istiyor. Hele bir de sosyal medyada trollerle başkan onu al. Bak Galatasaray onu aldı. Başkan bunu al. Bak Beşiktaş şunu aldı gibi troll gündemlerle kulüplerin kasasını boşaltmasını engelleyin. Bak bu centilmenlik anlaşması. Birbirinizin oyuncularınızı bırakın menajerler ayartmasın. Bırakın ya. Ya günah sizin rekabetiniz. Yani siz varsanız bu lig var. Siz varsanız rekabet var. Oranın mali, mali orayı mali açıdan çökertsen ne olur? Burayı mali açıdan çökertsen ne olur? Diğer kulüpler için de geçerli. Bu İstanbul dışındaki kulüpler için de geçerli. Yapmayın, etmeyin. Bence bu Bankalar Birliği Anlaşması'ndan sonra dört büyükler kendi aralarında da bir anlaşma yapmalı. Biz bu menajerler oyunlarına gelmeyeceğiz diyecekler. Ali Koç, Ahmet Nur Çebi, efendim Ağaoğlu, efendim Mustafa Başkan. Gelmeyeceğiz bu oyunlara. Biz kendi aramızda bir centilmenlik anlaşması. Süleyman Seba döneminde vardı bu.
Vardı. Ama bunu yapmazsanız hem bu bank, bak menajerler diyor ki bazıları, oh Bankalar Birliği anlaşması oldu, oh bu bizim için de iyi. Onu ona çarptırayım, bunu buna çarptırayım, oradan bir algı yaptırayım, buradan bir algı yaptırayım, paraları söğüşleyeyim, kulüpler bassın, bana ne? Bana mı sordunuz? Ben de giderim Miami'de, Afrika'da, o kıyılarda tatillerimi yaparım. Böyle bir hayat var çünkü adamlarda. Dolayısıyla iyi olanları ayırıyoruz. Türkiye'de bu iyi menajerler herkes biliyor. Dolayısıyla bu Bankalar Birliği anlaşmasıyla birlikte kulüpler acil ve acil bu transferde hakikaten yani şu İrfan Can olayı, şu Mert olayı, Sosa Novak, e Gökhan Gönül, bakın yani şeye bakın. Ya birbirlerinin transfer listelerinden adam almalar falan, ayır, ayartmalar falan. Bunlar sadece kulüplerin kasasına zarar veriyor arkadaşlar. Bu anlaşmanın da yapılması lazım. Asıl tehlike <laughs> bence bu. E, Bankalar Birliği Anlaşması ne mi getiriyor? İşte Bankalar Birliği Anlaşması sadece biraz oyuncularınıza maaş ödeme konusunda kolaylık getiriyor. Diğer borçları kapatma konusunda kolaylık getiriyor. Siz bu mali disipline devam edeceksiniz. Bu arada Beşiktaş parası yokmuş gibi önümüzdeki sezonda transfere e, para harcayacak. Öyle bir şey yok. Kesinlikle bu yok arkadaşlar. Çok net biliyorum. E, para yokmuş gibi devam edilecek. Birkaç sene bu mali disiplin devam etmeli. Zaten bu borç da ancak on senede on beş senede biter arkadaşlar. Ama bir yandan da üreten futbol hayatı geç-, geçirecekler. Yani oyuncu parlatıp satma, altyapıdan yetiştirme, buraya da ağırlık verecekler. İşte Larin, işte Rıdvan, işte kaleciler örneğin. İşte Aboubakar. Al sat, al sat, üret sat, üret sat. Başka türlü olmaz. Ben on beş milyon euroya adam sattım, on milyon eurosunu gidip transferde harcayayım bir adama diye bir şey yok arkadaşlar. Ben o nedenle Beşiktaş'ın geleceğini bu konuda parlak görüyorum ama bu dört kulübün kendi aralarında bir centilmenlik anlaşması yapılması lazım. Yoksa o menajerlerle var ya başa çıkamazsınız. Çok net söylüyorum. Efendim herkese hayırlı hafta sonları, hayırlı derbiler diyelim.